Merhaba, PopKare YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dizi izlemeyi seviyorsunuz ama hepsine vakit ayıramıyor musunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Çünkü şimdi size sadece 10 saniyede 40 tane efsane diziyi özetleyeceğim. Spoiler yok ama eğlence garanti. Sonuna kadar izle. Çünkü bazı diziler sizi çok şaşırtacak. O zaman başlıyoruz. 1. Breaking Bad. Kimya öğretmeni Walter White kanser olduğunu öğrenince ailesine para bırakmak için metamfetamin üretmeye başlar. Masum bir baba kısa sürede acımasız bir suç baronuna dönüşür. 2. Game of Thrones. Krallıkların demir tahta sahip olabilmek için savaştığı bu dünyada ihanet, entrika ve ejderhalar hüküm sürer. Hiç kimse güvende değildir. Herkesin sonu kanlı olabilir. 3. Prison Break. Michael Scofield suçsuz yere idama mahkum edilen kardeşini kurtarmak için hapishaneye girer. Dövmeleri özgürlüğe giden kaçış planının anahtarıdır. 4. Stranger Things. Kaybolan bir çocuğun peşinde gizli deneyler ve paralel evrenler açığa çıkar. Çocuklar karanlık yaratıklara karşı savaşır. 5. Dark. Küçük bir kasabada çocuklar kaybolur. Zaman yolculuğu ve kader döngüleriyle dolu sırlar ortaya çıkar. Geçmiş, gelecek ve bugün birbirine bağlanır. 6. LaCasaDePapel. Profesör zekice planı ile bir ekibi toplar ve İspanya Kraliyet Darphanesi'ni soymaya kalkar. Kırmızı tulumlar ve maskelerle halkın direnişine dönüşür. 7. The Walking Dead. Zombilerin sardığı dünyada insanlar aslında zombilerden çok birbiriyle savaşır. İnsanlık her gün biraz daha kaybolur. 8. Sherlock. Modern Londra'da dahi dedektif Sherlock Holmes zekasıyla en karmaşık cinayetleri çözer. Watson ise onun en sadık ortağıdır. 9. Friends. New York'ta yaşayan 6 arkadaşın kahkaha dolu hayatı. Dostluk, aşk ve eğlenceyle dolu ölümsüz bir klasik. 10. The Witcher. Canavar avcısı Geralt, yaratıklarla savaşır ama asıl mücadelesi kaderinedir. Büyü, savaş ve entrika arasında yalnız bir yolculuğa çıkar. 11. The Crown. Kraliçe Elizabeth'in gençliğinden günümüze uzanan hükümdarlığı. Aile dramı ve politik baskılar tarihe damgasını vurur. 12. Peaky Blinders. Shelby ailesi 1920'lerde sokaklardan yükselerek büyük bir suç imparatorluğu kurar. Jiletli şapkalar ve acımasızlık onların simgesidir. 13. Vikings. Çiftçi Ragnar Lothbrok denizleri aşar ve efsane bir Viking kralına dönüşür. Savaş, inanç ve keşif dolu bir destan başlar.
14. The Boys. Süper kahramanların yozlaşmış olduğu bir dünyada küçük bir grup onları durdurmak için savaşır. Kahramanlık maskesinin ardında karanlık vardır. 15. Squid Game. Borç batağındaki yüzlerce insan büyük para için ölümcül oyunlara katılır. Çocuk oyunları hayatta kalma mücadelesine dönüşür. 16. Lost. Uçak kazasından kurtulanlar gizemli bir adada mahsur kalır. Hayatta kalma mücadelesi adanın karanlık sırlarıyla birleşir. 17. Lucifer. Cehennemin hükümdarı şeytan Los Angeles'a iner ve cinayetleri çözmeye başlar. Peki şeytan değişebilir mi? 18. Black Mirror. Her bölüm farklı bir hikaye. Teknolojinin karanlık yüzünü anlatan distopik senaryolar geleceğin düşündüğümüz kadar parlak olmadığını gösterir. 19. Çernobil. 1986'daki nükleer felaketin perde arkasındaki kahramanlar ve trajediler. Gerçekleri saklamak radyasyondan bile daha ölümcül olabilir. 20. The Mandalorian. Star Wars evreninde yalnız bir ödül avcısı. Güçlü ama savunmasız bir çocuğu korumak için galaksinin en tehlikeli köşelerinde yolculuk yapar. 21. House of the Dragon. Game of Thrones'un öncesinde Targaryen hanedanının iç savaşı. Ejderhalar gökyüzünü aydınlatıyor. 22. Supernatural. Winchester kardeşler şeytanlar ve canavarlarla savaşır. Aile bağları onların en büyük gücü olur. 23. Arrow. Milyarder Oliver Queen adada geçirdiği yılların ardından şehre döner. Yay ve okla suçlulara karşı gizemli bir kahramana dönüşür. 24. The Flash. Barry Allen yıldırım çarpmasıyla süper hız kazanır. Şehrini kurtarmak için koşarken hız kadar hızlı düşmanlarla yüzleşir. 25. Dexter. Gündüzleri adli tıp uzmanı, geceleri seri katil. Dexter, adaletin önüne çıkmayan suçluları öldürerek kendi kurallarını uygular. 26. Umbrella Academy. Süper güçlere sahip bir aile, babalarının ölümünün ardından yeniden bir araya gelir. Gizem, macera ve aile bağları ekranı doldurur. 27. True Detective. Her sezon farklı dedektifler ve cinayet davası. İnsan ruhunun en karanlık yüzüyle yüzleşilen çarpıcı hikayeler. 28. The Last of Us. Mantar salgını dünyayı yok eder. Cole ve Ellie umudu yeniden yeşertmek için tehlikelerle dolu bir yolculuğa çıkar. 29. Narcos. Pablo Escobar'ın Kolombiya'daki uyuşturucu imparatorluğunun yükselişi ve düşüşü. Para, güç ve kanla yazılmış bir hikaye. 30. Wednesday. Addams ailesinin gotik kızı Wednesday özel bir okula gider. Cinayetleri çözerken kendi karanlık gücünü keşfeder.
31. Teen Wolf. Scott sıradan bir gençken kurt adam ısırığıyla hayatı değişir. Güçleriyle baş etmeye çalışırken dostluk ve aşk için savaşır. 32. Smallville. Genç Clark Kent süper güçlerini keşfederken normal bir hayat sürmeye çalışır. Ancak kaderi onu Superman olmaya sürükler. 33. Sense8. Dünyanın farklı yerlerinden 8 yabancı zihinsel olarak birbirine bağlanır. Bu bağ onları güçlü ve tehlikeli yapar. 34. House MD. Dahi ama huysuz Doktor House en karmaşık hastalıkları çözer. Tuhaf yöntemleriyle hem hastaları hem de ekibini zorlar. Dizi tıp dünyasındaki gizemleriyle her bölümde izleyiciyi merakta bırakır. 35. Person of Interest. Bir milyarder yapay zeka ile suçları önceden tahmin eder. Eski bir ajanla birlikte gelecekteki kurbanları kurtarmaya çalışır. 36. The 100. Nükleer savaş sonrası insanlar uzayda hayatta kalmaya çalışır. Dünyanın yaşanabilir olup olmadığını anlamak için 100 genç gönderilir. Doğa ve çatışmalar onları zorlayacaktır. 37. Manifest. Uçak iniş yaptığında yolcular için birkaç saat geçmişti. Fakat dünyada 5 yıl geride kalmıştı. Zaman kaybının gizemi yolcuların kaderini değiştiren tuhaf bağlantılara sürüklenir. 38. How to Get Away with Murder. Başarılı hukuk profesörü Annalise Keating en parlak öğrencileriyle özel bir grup kurar. Ancak işler planladığı gibi gitmez ve kendilerini bir cinayet davasının içinde bulurlar. Her bölümde hem mahkemede hem de özel hayatlarında sürprizler ortaya çıkar. 39. Heroes. Sıradan insanlar bir sabah uyandıklarında olağanüstü güçlere sahip olduklarını keşfeder. Her karakterin farklı bir yeteneği vardır ve hepsi kaderlerini birleştiren bir gizemi çözmek için mücadele eder. Dizi, süper kahraman temasını dram ve gizemle harmanlayan unutulmaz bir yapım. 40. Fringe. Paranormal olayları araştıran bir ekip, bilim ile doğaüstü arasındaki ince çizgide kaybolur. Her vaka daha büyük bir komplonun parçasıdır. Her bölümde gizem artıyor, sırlar derinleşiyor ve gerçeklik tamamen değişiyor. İşte spoilersız 40 efsane diziyi sizin için derledik. Favoriniz hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.